Herkese merhabalar. Bu videoda size 2026 yılında doğum yıllarınıza göre alacağınız etkilere dair çok önemli, çok detaylı bilgiler aktaracağım. Şimdi genel anlamda bütün burçları tek tek anlattık. Bazı burçlar için çok şanslı döngülerden bahsettik. Bazı arkadaşlarımız içinse zorlu bir takım durumlarla ilgili bilgiler aktardık. Fakat burada doğduğunuz yılda almış olduğunuz etkiler yaşayacaklarınız konusunda her şeyi değiştirebilir. Çok şanslı dediğimiz arkadaşlarımızın haritasında zorlu bir takım durumlar söz konusuysa bu arkadaşlarımız için burada o şansı elde etmek zor olabilir. Hatta şanssız bazı durumlarla karşı karşıya kalabilir. Ya da haritasında çok zorlu etkiler olan arkadaşlarımız için aslında bakarsanız hani çok beklemedikleri şanslarla karşılaşabilecekleri bazı döngüler yaşanabilir. Dolayısıyla burada daha çok haritanızın özeli önemlidir. Biz genel anlamda bütün burçlardan bahsederken elbette o transit neyse onu aktarıyoruz. Fakat haritanızın özelinde her şey çok başka durumları işaret ediyor olabilir. Dolayısıyla bunun için farkındalığımızı arttırmak önemli. O yüzden ben bütün her sene bu şekilde çok önemli gördüğüm için tablolar halinde doğum yıllarınıza göre alabileceğiniz etkilerle alakalı bilgiler aktarıyorum. Şimdi yine başlayalım bu bilgilere vakit kaybetmeden hepsiyle ilgili tek tek detaylar aktaracağım. Önce Kuzey Ay düğümüyle başlayacağız. Kuzey Ay düğümü görmüş olduğunuz gibi tabloda 27 Temmuz 2026 26 Mart 2028 tarihleri arasında Kova burcunda seyrediyor olacak. Şimdi altta da haritasında Kuzey Ay düğümü Kova burcunda olan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız için hayatlarında kaderin getirdiği yepyeni bir döngü başlayacak. 18 yıllık bir periyot kapanacak. Yeni başlayan 18 yıllık periyodun temelleri atılacak. Dolayısıyla eski yürüttüğünüz döngüde bir takım sorunlar ortaya çıkıyorsa buna direnmeyin. Çünkü ne yaparsanız yapın farklı bir şeyler yaşayacaksınız. Farklı durumlar ortaya çıkacak. Bunlar da kadersel bir şekilde hayatınıza girecek. Dolayısıyla dediğim gibi bundan sonraki hayatınızla ilgili olarak başlayacak olan 18 yıllık periyodun temelini atacaksınız. Bu tarih aralığında doğan arkadaşlarımız. Geçelim Güney Ay düğümüne. Güney düğüm de aslına bakarsanız Aslan burcundan geçeceği için burada Kuzey Ay düğümü bulunan arkadaşlarımız da ters konumda olacak diyebilirim. Şöyle aktarayım ben size daha detayına girecek olsak. Kuzey Ay düğümü Aslan burcunda olan arkadaşlarımız bakın aşağıda sıralanmış durumda. Bunlar için Düğümler ters yönde hareket edecek kendi haritalarına göre. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız da yine normal akışta hayatlarında ilerlerken o akışı tersine döndürebilecek bazı durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Yine bir takım hayat planlarında değişiklikler yapması söz konusu olabilir. Mesela A planından ilerlerken siz hayat öyle şartlar getirecek ki B planıyla ilerlemek durumunda kalacaksınız. Burada çok yönlü düşünen arkadaşlarımız özellikle yeni fırsatlar yakalayabilirler. O hani A planı, B planı, C planı oluşturmuş arkadaşlarımızın diğer o planları ile ilgili farklı şanslar, olanaklar ortaya çıkabilir. Fakat tek bir planı olan arkadaşlarımız biraz zorlanabilir. Yeni bir döngü ortaya çıkartmaları gerekiyor. Çünkü bu arkadaşlarımız onun sancılarını yaşayabilirler. Bir de burada özellikle hani düğümler ters konumda ilerleyeceği için mutlaka geçmiş karmalarınızla yüzleştiğiniz durumları ortaya çıkartacaktır. İyi ya da kötü nasıl bir karmanız varsa onunla yüzleştiğiniz ve ilahi yasaların işleyiş şekliyle ilgili fikir sahibi olduğunuz, farkındalığınızın arttığı bir döngü işaret edecek bu tarihlerde doğan arkadaşlarımız için diyebilirim düğümlerin transiti. Şimdi bir diğer etkiye geçelim. Geçiyoruz Jüpiter'in transitine. Jüpiter de 30 Haziran 2026 tarihinden itibaren Aslan Burcu'nda ilerleyişine başlayacak. 26 Temmuz 2027'ye kadar burada kalacak. 13 Aralık 2026, 13 Nisan 2027 tarihlerinde de retrosu gerçekleşecek. Bu bilgileri şimdi bir kenara not ettik. Geçelim doğum tarihlerine. Şimdi bu görmüş olduğunuz Aralık'ta doğan arkadaşlarımız, Jüpiter'i Aslan Burcu'nda olan arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımız için 12 yıl sonra gelen şanslı bir döngü yaşanacak. Bütün hayatlarına sirayet edecek bu şanslı döngü diyebilirim. 12 yıl sonra çifte şans yaşayabileceğiniz bir etki ortaya çıkacak sizin hayatınızda. O evin, bulunduğu evin konuları üzerinden bütün hayatınıza tesir edebilecek önemli şanslı gelişmeler yaşayacaksınız diyebiliriz burada bu tarihlerde doğan arkadaşlarımız. Altta da Jüpiter'i Kova burcunda olan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız da karşıtlık yaşayacağı için, Jüpiter karşıt konumda olacağı için o şansı bahsetmiş olduğumuz hani o Jüpiter'in geçiş yaptığı ev var ya, oradaki o şansı elde etmek için biraz elde ederken biraz zorlanabilirler. Zaman zaman burada bir takım aksilikler yaşanabilir. Hani siz bir şeyleri yoluna koydunuz, ilerletiyorsunuz derken ona bunu bozacak ya da karşıt fikirlerle karşı ortaya çıkan birileri olabilir. Dolayısıyla o hani Jüpiter'in ilerlediği alanda sizin böyle hani şanslı gelişmeler yakalamanız biraz zor olabilir işin açıkçası.
Özellikle retro tarihlerini kullanmaya çalışın derim ama o evin konularıyla değil, Jüpiter'inizin bulunduğu evle alakalı olarak. Jüpiter retrosunda karşıt evi de çalıştıracağı için sizin Jüpiter'inizin konumlandığı noktada oradaki hani şansı ilerletebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz manasına gelecektir. Özellikle Kova burcundan da Kuzey Ay düğümü geçtiği için hem Kuzey Ay düğümü yardımcı olacaktır Kova burcunun temsil ettiği konularda, hem de sizin Jüpiter'iniz orada bulunduğu için Jüpiter'in retrosunda orasını çalıştıracaktır manasına gelir. Dolayısıyla özellikle retro tarihlerde burada Jüpiter'inizin bulunduğu konum, ev neresiyse Kuzey Ay düğümü de oradan geçecek. Bu anlamda güzel, önemli şanslar yakalayabilirsiniz. Sadece retro tarihlerden bahsediyorum ve Jüpiter'inizin bulunduğu Kova burcuyla ilgili olarak bahsediyorum. Diğer tarafta Aslan burcunun bulunduğu evde ilerlemek çok kolay olmayabilir. Hatta bir takım buradaki ilerleyişi bozan aksilikler ortaya çıkartabilecek durumlar, kişiler karşınıza çıkabilir. Geçelim bir diğer etkiye. Şimdi Satürn'e geçiyoruz. Satürn de 2025 yılında görmüş olduğunuz tarih aralığında Koç burcundaydı. 2026 yılında da 14 Şubat 2026 tarihinden itibaren Koç burcuna geçecek. 2 yıl burada kalacak. 13 Nisan 2028 tarihinden sonra Boğa burcuna geçecek. Retro tarihlerini de buraya yazdım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada özellikle Satürn'ü Koç burcunda olan arkadaşlarımızı şurada listeledim. Bakın görüyorsunuz, Satürn'ü Koç burcunda olan arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımız Satürn döngüsünü yaşadıkları için yaklaşık 30 yıl sonra gelen Satürn döngüsüyle karşı karşıya kaldıkları için hayatlarında çok ağır sorumluluklar üstlenmek zorunda kalabilirler. Ya da ilk defa bir evin, bir ailenin, bir işin sorumluluğunu almak durumunda kalabilirler. Bunlar zaten önceden yapılmışsa çok daha başka ağır yükler, sorumluluklar üstlenebilir. Bu arkadaşlarımız, bir kez daha hatırlatalım. Bunun yanında işle ilgili problemler, devlet ve yasal süreçlerle ilgili problemler, aile büyükleriyle ilgili problemler, yöneticiler, patronlarla ilgili çatışmalar, problemler söz konusu olabilir. Ve yine ailede yaşlı kişilerin bakımını üstlenmeniz gereken ya da bunlarla ilgili diyaloglarda problemler yaşadığınız bazı durumları ortaya çıkartabilir. Dolayısıyla burada hem baskılandığınız, hem kısıtlandığınız, hem de sorumluluklarınızın çok fazla arttığı ya da böyle bir kısır döngüde uğraşmak durumunda kaldığınız bazı olaylar yaşayacaksınız ve bazı dersler alacaksınız. Öncesinde de hakkınız olmayan bir sosyal statü ya da işle ilgili bir statü elde ettiyseniz hem kariyer konusunda hem özel hayatla ilgili olarak bunların elinizden alınması söz konusu olabilir. Yani burada karmanın çalışması ve hakkınız olmayan ne varsa bunun elinizden alınması manasına gelecektir sizler için. Şimdi geçelim Satürn'ü Terazi burcunda olan arkadaşlarımıza. Bu arkadaşlarımız da karşıtlık yaşayacağı için özellikle biraz önce bahsetmiş olduğum o hani Satürn'ün temsil ettiği konular üzerinden zaman zaman zorluklar yaşayabilirler. Burada hani ilerlemek çok kolay olmayabilir. Ya da özellikle burada yönetici kişilerle ya da aile büyükleriyle, yaşlı kişilerle karşı karşıya gelebilirler. Yani sizin yapmak istediğiniz bir konuda onlar karşıt fikir beyan edebilirler. Bir şekilde atacağınız hayatınızla ilgili ya da işle ilgili adımlarda bu kişilerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Ve yine bütün bu saymış olduğum konu başlıkları ile ilgili olarak da ilerlemek çok kolay olmayabilir. Eski problemler de tekrar karşınıza çıkabilir. Bu anlamda bu tarz etkilere maruz kalabilirsiniz. Geçelim Ay burcu Koç olan arkadaşlarımıza. Bu arkadaşlarımız da Batı haritasına göre konuşuyorum. Batı'daki transitlere göre, Batı haritasına göre konuşuyorum. Bunu hani söylerim, bazen karıştırılıyor. Ama etkiler aynı. Batı'daki haritanızda eğer Ay burcunuz Koç burcundaysa burada özellikle anne ve anne figürü taşıyan kişilerle çatışma ya da erkekler için konuşuyorum, eşle ilgili problemler ya da kadınlarla ilgili problemler ya da ailenizden uzaklaşma isteği ya da kaldığınız şehir, ülkeden uzaklaşma isteği, her şeyden soğumak, duygusal olarak bağlı olduğunuz, neye bağlıysanız bunlardan kopmak ya da bunların artık zayıfladığını hissetmek, sevgi bağlarınızın zayıfladığını hissetmek, beslenme bozuklukları gibi durumlara sebep olabilir. Ya da siz anneyseniz anne çocuk ilişkileriyle ilgili bir takım sıkıntılar, burada tükenmişlik sendromu gibi durumlara sebep olabilir. Da sabırlı davranırsanız bu döngüde çok büyük başarılara imza atabilirsiniz. Burada istikrarınızı bozmadan sabırlı davranırsanız, kolay olanı seçmezseniz, kaçmazsanız sürecin sonunda mutlaka çok büyük başarılar elde ettiğiniz bir döngüyü ortaya çıkartacaktır. Bunu net bir şekilde belirtebilirim. Geçelim bir sonraki etkiye. Şimdi geçelim Uranüs'e. Uranüs, görmüş olduğunuz Uranüs'ün transit tarihleri burada. Hepsiyle alakalı tek tek bilgiler aktardım.
Daha öncesinde İkizler Burcu'nda bir transiti vardı. Onun tarihlerini buraya ekledim. 2026'da da 26 Nisan 2026 tarihinden itibaren İkizler Burcu'ndaki ilerleyişine başlamış olacak. Sonra kısa bir süre buradan Yengeç Burcu'na geçecek. Sonra tekrar geri dönüşü var vesaire. Hepsini buraya detaylı bir şekilde yazdım. Şimdi transit Uranüs İkizler Burcu'na geçecek. Burada karşıtlık yaşayacak arkadaşlarımız var. Kim onlar? Elbette Uranüs'ü Yay burcunda bulunan arkadaşlarımız. Tarihleri de burada. Şimdi bu arkadaşlarımız da özellikle özgürlüğünü yaşamakta zorlanabilirler. Yani bazı konularda bulunduğu evle ilgili olarak siz normal önceden hani hayatınıza devam ederken burada sizin özgürlüğünüzü kısıtlayan bir takım durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunu gösterebilir. Ya da burada siz öncesinde sadece kendi özgürlüğünüzü düşünerek atmış olduğunuz adımlar varsa bunun hani karşılığını alabilirsiniz. Yani burada da bazıları çıkıp aynı şekilde davranıp hani orada siz başkalarına ne hissettirdiyseniz aynı şeyleri size hissettirebilir. Bu tarz karmik bir döngüyü ortaya çıkartabilir. Hani bazıları var ya, hani ben kısıtlanırım, ben ona gelemem, bunu ben yapamam vesaire diye hiçbir şey hani sorumluluk almadan sırf hani kendi özgürlüğünü düşünerek hareket eden kişiler vardır. Bunlar da o işlerin öyle olmadığını, bunlarla işte karşılaştığında o hani o geçmişte siz kimin nasıl bir duruma düşürdüyseniz aynı duruma düşerek o hani sizi anlaması manasına gelecektir. Dolayısıyla siz geçmişte bu şekilde, özellikle bu tarihlerde doğan arkadaşlarımız bu şekilde sadece kendi özgürlüğünüzü düşünerek başkalarına ekstra sorumluluklar yüklediyseniz burada aynı benzer döngülerle karşı karşıya kalmanız manasına gelecektir. Şimdi geçelim Neptün'e. Neptün'de transit Neptün Koç burcunda olacak. Ne zaman? 26 Ocak 2026 tarihinden itibaren çok uzun bir süre burada kalacak. 2038'e kadar tarihleri belirttim. Bir ara Boğa burcuna geçişi var vesaire derken sonra komple geçecek 23 Mart 2039 tarihinden itibaren hepsiyle alakalı bilgiler burada. Şimdi bu arkadaşlarımızın da karşıtlık oluşturacağı, bu transitin de bazı arkadaşlarımız da karşıtlık oluşturacağı durumlar söz konusu olacak. Kimler için? Bu tarihlerde görmüş olduğunuz tarihlerde doğan arkadaşlarımız için. Yani Neptün'ü terazi burcunda bulunan arkadaşlarımız transit Neptün Koç burcuna geçtiğinde karşıt açı yaşayacaklar. Bu arkadaşlarımız da geçmişte bir takım hayallerle girişimlerde bulundularsa bulunduğu evin konularıyla ilgili olarak bazı hayal kırıklıklarıyla karşı karşıya kalabilirler. Ya da geçmişte söylemiş oldukları yalanlar varsa bunlar ortaya çıkacaktır. Bir şeyleri böyle hani yalanla hallettiyseniz geçmişte bu tarihlerde doğan arkadaşlarımız bunların ortaya çıkması bunlarla yüzleşmeniz manasına gelecektir. Ya da bir takım Bu bulunduğu evin konularıyla ilgili hayal kırıklıklarına sebep olabilir dediğim gibi. Geçelim Plüton'a. Transit Plüton'da Kova burcunda ilerliyor. Tarihleri de burada yazılı bir şekilde bulabilirsiniz. Dolayısıyla Plüton Aslan burcunda olan arkadaşlarımız da karşıt açı alacaklar bu transitten. Bu arkadaşlarımız için de geçmişte böyle birilerini kontrol etmek için manipülasyonlara başvurmuşlarsa bunun karşılığını alabilecekleri, bunun cezasıyla karşılaşabilecekleri deneyimlerle sınanacaklar diyebiliriz. Ve burada transit halinde bulunan Plüton'un, yani Kova burcunda bulunacak, Kova burcunun temsil ettiği konu başlıklarıyla ilgili olarak da değişim yaratmak biraz zor olabilir. Bunu hani orada bir değişiklik yapmak istiyorsanız bunu zorlaştıran bir takım karşıt kişiler, karşıt durumlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bunu oradaki değişimi yaratmak çok kolay olmayabilir bu arkadaşlarımız için diyebilirim. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye. Burada da Şiron'un transitinden bahsedeceğiz. Transit Şiron Boğa burcuna geçiş sağlayacak. Tarihleri burada, bakın hepsini tek tek not aldım. 2026'da kısa bir süre Boğa burcunda olacak. Sonraki geçişi, asıl geçişi 14 Nisan 2027'den itibaren başlayacak diyebilirim. Şimdi burada da karşıt açı olan arkadaşlarımız olacak. Onları da buraya yazdım. Karşıt açıyı kim alacak? Şiron'u Akrep burcunda olan arkadaşlarımız elbette. Bu arkadaşlarımız da eğer harita çok sert etkiler alıyorsa direkt yaralanma gibi bir durum ortaya çıkabilir. Ya da geçmiş travmaların tetikleneceği bir takım durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Dolayısıyla orada hani iyileşmemiş yaralarınıza yeniden bir göz atmanız ya da onu kaşıyacak bazı durumlarla karşılaşmanız anlamında bazı zorluklar ortaya çıkabilir. Ya da dediğim gibi direkt çok sert etkiler varsa direkt yaralanmanız anlamına da gelebilir. Bu bakımdan böyle hareket ederken, spor yaparken ya da herhangi bir iş yaparken gerekli önlemleri alarak yapmanızı tavsiye ederim. Fiziksel bir şekilde yaralanmamak adına bunu önerebilirim her konuda. Trafiğe çıkarken, bir spor yaparken, herhangi bir konuda yani güç gerektiren bir durumda vesaire oluşabilecek aksiliklerle ilgili tedbir alırsanız bir problem yaşamazsınız. Ruhsal anlamda da burada dediğim gibi geçmiş travmaları ortaya çıkartabilecek, onları yeniden hatırlatacak bazı deneyimlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Aslında hani bu bir bakış da, hani bunları neden yaşıyorum, neden yaşamışım vesaire şeklinde bir durumu da anlatabilir. Dolayısıyla onlar geçmiş travmalarınıza yönelik bir tedavi. O yüzden hani buna bir mercekle bakmanız, orayı bir deşelemeniz, neden kaynaklanıyor bunu bulmanız, iyileşmek için bir yöntem aramanız şeklinde de olabilir.
İyileşmek için önce ne olduğunu anlamak gerekiyor. Dolayısıyla hani bunu yaparken biraz belki o geçmiş hatıraları hatırlamak belki sizi yoracaktır, zor gelecektir belki ama üstüne giderseniz mutlaka çözüm için bir katkıda sağlayacaktır bu tarz bir arayışınız varsa. Geçelim kavuşum etkisi alanlara. Kavuşum etkisi alan kişiler de elbette Şiron'u Boğa burcunda olan kişiler. Onların doğum tarihlerini de burada gösteriyorum. Hepsini tek tek yazdım. Bu kişiler de artık o hani geçmiş travmalar ya da yaralarla ilgili, fiziksel yaralarla ilgili olarak hem psikolojik hem fiziksel diyelim bütün travmalarla ilgili olarak kendini aştıkları, farkındalığını arttırdıkları, artık yaşananlarla ilgili büyük dersler çıkardıkları, bir öğretmen konumuna geldikleri ve bunları başkalarına aktararak, onların yolculuğuna eşlik ederek, aydınlatarak onların şifalanmasına da katkı sağladıkları bir döngüde olacaklar. Bu artık hani geride bırakma dönemidir ve hani daha çok başkalarına bile yardım edebileceğiniz, o öğretici konuma yükseldiğiniz zamanların tetikleyicisidir. Bu anlamda farkındalığınızın arttığı, sizi çok yani burada yaşananlar sizi öğretici konuma getirdiği için daha usta kişi olacaksınız demek oluyor burada. Bütün yaşadıklarınızla ilgili olarak bilge kişi olacaksınız, usta kişi olacaksınız. Her konuyu alabilirsiniz. Bakın hani hangi evinizde konumlanmışsa illa bunu hani ilişkiler, işte ruhsal problemler bilmem bunu bu şekilde almak zorunda değilsiniz. İş hayatı olabilir. Burada yaşamış olduğunuz problemlerle ilgilidir. Sağlığınızla ilgili olabilir ya da dediğim gibi ruhsal anlamda da olabilir. Çocuklarla ilişkiniz olabilir. Her neyse artık hani bunlarla başa çıkmak adına profesyonel olan kişi sizsinizdir. Ya da burada hani kendini aşmış bilge kişi ve tecrübelerine başvurulacak kişi sizsinizdir. Nerede konumlanmışsa, hangi evde var haritanızda bulunuyorsa o evin konu başlıkları üzerinden bilge kişi, tecrübelerine başvurulacak kişi, kendini aşmış kişi, farkındalığı yüksek kişi siz olacaksınız manasına gelecek sizler için diyebilirim. Evet, bu şekilde aktarabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. İlk defa bu videoyu izleyip benimle karşılaşan arkadaşlarımız varsa abone olurlarsa çok sevinirim. Diğer arkadaşlarımız da abone olan kişiler de sevdikleriyle paylaşırlarsa ve onların da farkındalığını artırmak adına katkıda bulunurlarsa çok çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.